2026 kripto için merakla beklenen bir yıl oluyor. Bahsettiğim şey fiyatla ilgili değil, düzenlemelerle ilgili. Donald Trump bu yıl Clarity Act ismi verilen netlik yasasını imzalamaya kararlı.
I'm also committed to signing landmark crypto market structure legislation this year to grow the industry.
Yasanın en geç Ocak ayına kadar imzalanması bekleniyor. Bu yasayla beraber kripto paralar netlik kazanacak. Bu yasada olay Bitcoin değil, altcoin'ler. Çünkü netlik yasası en çok altcoin'lere yarayacak. Bitcoin zaten ETF onayıyla beraber netlik kazandı. Fakat Clarity Act ile beraber altcoin'lerin sınıflandırması netlik kazanacak ve kurumsalların kriptoya girişi hızlanacak. SEC Başkanı da kriptoya yönelik çok önemli bir açıklama yaptı. SEC Başkanı Paul Atkins'e göre ABD'deki tüm piyasa altyapısı blockchain üzerine taşınacak. Başkan, ABD'yi kriptonun merkezi yapmak istiyoruz diyor. SEC'in yeniliğin önünde engel olduğu dönem sona erdi. Bitcoin'in önü zaten açık. Peki altcoin'lerde durum ne? Olaya Ethereum'dan başlayalım. Ethereum, Wall Street'in yeni ağı olabilir. Netlik yasasıyla beraber Ethereum'un Wall Street tarafından benimsenmesi artacak. Bu arada Ethereum'da önemli fakat kimsenin farkında olmadığı bir veri var. Borsalardaki Ethereum arzı son 10 yılın en düşük seviyesinde. Ethereum'un sadece %8.7'si merkezi borsalarda duruyor. 2015'ten bu yana en düşük seviye. Ethereum büyük bir ralliye hazırlanıyor olabilir. Şimdi gelip öyleyse neden son zamanlarda o da çok düştü diyebilirsiniz. Bunun ilk sebebi Bitcoin'in piyasa hakimiyeti. İkinci sebebi ise arzın az olması. Bu bir paradoks gibi gelmiş olabilir. Fakat arzın az olması daha fazla oynak olması anlamına da geliyor. Borsalarda Ethereum arzı ne kadar az olursa fiyatın oynaklığı o kadar artar. Çünkü sert satışlarda daha fazla düşer, alımlardaysa çok daha hızlı yükselir. Bu veri de bunun doğru olabileceğini söylüyor. Ben bu veriyi çok önemsiyorum. Hatırlarsanız en son Nisan ayında Ethereum'da dibin geldiğini söylemiştim ve Ethereum sadece günler sonrasında %50'den fazla arttı. Aynı veri tekrar fırsatın yaklaştığını gösteriyor. Ethereum MVRV Z-score tekrar dibe gelmek üzere. Dip tam gelmemiş olabilir fakat çok yaklaşmış görünüyor. Tabii gelmiş de olabilir. Bu grafik kısacası ne diye soracak olursanız Ethereum piyasa değerinin gerçekleşen ve gerçekleşmeyen değerinin skorunu gösteriyor. Size çok kolay şekilde anlatmam gerekirse skorun aşırı alım bölgelerine yaklaşması halinde olası bir fiyat düzeltmesine karşı dikkatli olmak gerekirken skorun aşırı satım bölgelerine yaklaşması durumundaysa alım fırsatları değerlendirilebilir. Veri bize şunu gösteriyor. Ethereum'u kademeli almanın zamanı geldi. Çünkü satışların zirveye yaklaştığı anlamına geliyor. Grafikte en altta gördüğünüz yeşil bölge tarihsel dip seviyelerini gösteriyor.
Her dip bölgesinden sonra dev bir yükseliş geliyor. Kısacası şöyle diyebiliriz. Mavi çizgi üstteki kırmızı kutuya girdiğinde aşırı alımların yapıldığı, yeşil bölgeye girdiğinde ise aşırı satışların olduğu anlamına geliyor. Şu an aşırı satışlar yapılıyor ve bu satışlar son bulmak üzere. Yani Ethereum buradan itibaren ya toparlanır ya da dip yapmak üzeredir. Ardından sert bir alım dönemi başlıyor. Nisan sonunda 4 numaralı kutuya girdiğinde sizi uyarmıştım ve kısa süre sonra Ethereum uçmaya başlamıştı. MVRV Z-score o nedenle çok önemlidir. Daha önemli olan şey de şudur. Nisan sonunda bu veri dibi gösterdiğinde Bitcoin MVRV Z-score ise daha yüksekti. Bugün o da her zamanki seviyesinin altına düşmüş durumda. Aşırı satışlar Bitcoin tarafında da zirveye ulaşmış olabilir. Ethereum'da olduğu gibi Bitcoin kolay kolay yeşil bölgeyi ziyaret etmez. Örneğin Binance likidasyon olayına rağmen bile hala çok güçlü duruyor. O bölgeyi en son ziyaret ettiğinde FTX batmıştı. Bu tür bir siyah kuğu olayı olmasa Bitcoin artık o seviyeyi ziyaret etmez. Ben bu veriden dip gelmiş çıkarımı yapmıyorum. Fakat dip yapmamışsa bile dip yapmaya az kaldı. Anthony Scaramucci'nin açıklamaları da çok önemli. Ona göre Solana ve Chainlink büyük hareketler yapacak. Neden diye sorulduğunda şöyle sıralanıyor.
Solana is one of the more interesting stories in crypto because it's an easy platform to use to eventually tokenize assets. And so you report live from the stock exchange. I believe, as does people like Larry Fink, Nicole, that we're going to be tokenizing stocks and bonds over the next 3 to 5 years. And Solana is a very inexpensive, very fast, does tens of thousands of transactions per second with great finality. And even though we're in a little bit of a quick crypto swoon right now and a correction that started at the beginning of October or mid-October, I do believe that this is going to be one of the big stories over the next 5 years.
Ona göre Chainlink de burada en fazla meyveyi alacaktır. Çünkü netlik yasasıyla beraber CCIP teknolojisinin kullanımı yaygınlaşacak, tokenizasyon için Wall Street'in ilk tercihi Chainlink olacak. Chainlink tüm bu verileri gerçek dünyaya aktaracak ve alacak. O nedenle bu iki varlığın çok büyük hareketler yapacağını düşünüyor. Boğa geldiğinde yine birçok altcoin sert yükselecek. Fakat her zaman dediğim ve hatırlattığım gibi seçimler artık çok dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Doğru hamle yaparsanız siz, yanlış hamle yaparsanız da kurumsallar kazanır. O nedenle arzı bol, gelir elde etmeyen, ekibin adam gibi işler yapmadığı projelerden uzak durun. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.